Alo baba, gelmen lazım. Abimle kavga ettik. Camdan atlamaya çalışıyor.
İşin var kızım, camdan atlamaya çalışıyor.
Evet.
İkna et atlamasın.
Sorunumuz o değil, cam açılmıyor, cam.
Light it up from Hollywood to Mojave. Tesher and Derulo, it's a worldwide party. I know that you wanna get crazy, crazy. Shawty, take it slow, then shifty, shifty.
Oğlum kaptan pilotunuz konuşuyor. Dinleyin lan. Şimdi beyler bu adaya bu uçağı ben düşürmedim. O ipni otomatik pilot düşürdü. Burada sekiz tane erkekle kalmaya meraklı değilim. Kadın yok diye salak salak konuşmaya başladınız. Yok kaptanım uçağa gerek yok, birlikte de uçarız falan filan. Oğlum bak hayatta kalmaya çalışıyoruz ama erkeklik her şeyden önemli. Aklınızı alır mısın canım?
Kaptanım.
Oğlum öyle gelme diyorum sana. Ben de kendimde de değilim.
Maymunlar Nevzat abi kaçırmış.
Yine mi Nevzat abi ya?
Yazık adama ya.
Benzediği için almışlardır. Reş Reşat abi çıkar şu taytı, gözünü seveyim. Beni böyle etkileyemezsin abi.
Belli olmaz oğlum.
Nike Pro taytı nereden buldu bu, anlamadım ki. Bak iyice şaşırmaya başladınız ha. Ercan sabah Murat'a evlenme teklifi etti ya. Kokonatın içine yüzük koymuş, yok resmi bir şey olsun istiyorum. Ferhat desen sahilde kumdan yaptığı kadın üzerinden kalkmıyor. Git kaldır lan şunu. Çakıl taşını deldi herif ya.
Kaptanım.
Canım oğlum öyle gelme.
Muz ister misiniz kaptanım?
Eline ne oldu lan senin?
Odun tuttum kaptanım.
Nasıl tuttuysan odunu. Şansımıza koyayım. dokuz aydır bir tane gemi geçmedi şurada ya. Biraz daha kalırsak birbirimizi...
Kaptanım.
Gel şu çizgiden öp gel. Gel kimse görmeden. Beyler maymunlar bizi istemiyorlar burada. Survivor çekiyoruz dedim, inanmadılar. Kısmetse olur çekiyormuşsunuz diyor. Sabahtan beri Moğollar gibi saldırıyorlar. Sizin yüzünüzden mahsur kaldığımız bu adayı gelinler evine çevirdiniz azgınlıktan lan. Ama neyse bu sefer erkek gibi savaşıp onurumuzla öleceğiz. Şerefimiz için namus canı.
Kaptanım.
Oğlum savaş konuşması yapıyorum, ne öyle geliyorsun?
Maymunlar Nevzat abi yemişler.
Lan maymunlara meze olmadığı kalmıştı adamın ya. Şu Ercan'a da söyle savaşın ortasında Murat'a mor mendil vermesin. Rezil olduk maymunlara zaten ya.
This is enjoy the war aslanı.
Ya sensin enjoy'du var. Bir tane koyacağım Reşat abi. Siktir git şuradan, gözünü seveyim ya.
Come with me oğlum.
Oğlum bak bari bu sefer savaşa...
Kaptanım.
Canım oğlum bunu yapma.
Ercan cinsel özgürlük pankartı açmış.
Ya indirsin o pankartı, okuma yazmalarım var maymunların ya. Nevzat abi seni yememişler miydi maymunlar?
Ne maymunları lan, yerliler kaçırdı beni bu sefer.
Altını giy abi, altını.
Oğlum bu yerlilerin yamyam olması gerekmiyor muydu ya?
Kaptan ne?
Önce savaşalım. Önce savaşalım sonra
Biri yetmez, ikincisi olsun. İki yetmez, üçüncüsü olsun. Hepsi de bile bile gelir eğlence, oh. Yarın partisi bu ortam kopar hardcore gang bang boom. Etek altı solo ve de mutlu. Yeşilimi ver kafam güzel olsun. Yedi buçuk insana kapak olsun.
But if you're looking for something new, I know somebody that you could choose. What about But if you're looking for something new, I know somebody that you could choose. What about me? What about me? What about me?